Bugünkü sohbetimizde Hucurat Suresi'nden birkaç ayeti kerimeden bir demet mesaj sunmaya çalışacağım. Rabbim bana doğru anlayıp doğru anlatmamı, cümlemize de doğru yaşamayı ikram eyle. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühen-nas, ey insanlar! İnna halaknâkum min zekerin ve unsa. Sizin hepinizi bir kadın bir erkekten yarattık. İster Müslüman olsun, ister Yahudi, ister Hristiyan, ister putperest, ateist, kim olursa olsun. Her birinizi tabi ilk yaratılış zaten topraktan, başka ayeti kerimelerde Adem Aleyhisselam'la Havva annemizi açıkça beyan ediyor. Sonra da insanların çoğalması bir ana ve bir babadan, tabii ki nikahlı olmak şartıyla, eğer nikahsız bir birliktelik olursa halkımız arasında ona ne deniyordu? Efendim, şey deniyordu. Evet, mesele anlaşılıyor. Onun için mümin buna dikkat etmelidir. Nikahsız birliktelik fuhuştur, zinadır. Allah nefsimizi de neslimizi de muhafaza eylesin. Ve cealnâkum şuûben ve kabâile lite'ârafû. Sizi bir ana bir babadan yarattıktan sonra sizi kabilelere, akrabalara, bir kısım efendim şubelere, kısımlara ayırdık. Niçin? Lite'ârafû. Birbirinizle iyice tanışasınız, konuşasınız, akrabalık bağlarına da dikkat edesiniz diye. İnne ekremekum indallahi etkâkum. Yalnız herhangi bir kabilenin başka bir kabileye üstünlüğü yoktur. Bir grubun veya bir ırkın başka bir ırka, bir gruba üstünlüğü yoktur. Üstünlük nerededir? İnne ekremekum indallahi etkâkum. Allah katında sizin en değerlileriniz, en şereflileriniz, Allah'ın emir ve yasaklarına en çok uyanlarınızdır. Emirlerine uyan, yasaklarından sakınanlarınızdır. İnnallâhe alimun habir. Muhakkak ki Allah yaptığınız bütün işlerin hepsinden haberdardır. Hiçbir şey gizli kalmamaktadır. Şimdi Resulullah Efendimiz'e gelip bir kısım insanlar dediler ki biz iman ettik. Cenab-ı Hak da bu durumu beyan ederken buyuruyor ki قَالَتِ الْاَعْرَابُ آمَنَّا. Arabi geldi, sana iman ettik dediler. قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَاكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا.
De ki siz iman etmediniz. İman ettik demeyin. Fakat teslim olduk deyin. Peki iman etmekle teslim olmak arasında ne fark vardır? İman etmek kalbin tasdiki ve o kalbin tasdikiyle beraber Allah'ın emir ve yasaklarına uymak, sırf Allah emrettiği için yapmaktır. Teslim olmak ne demektir? Bir insan ben müminim, Müslümanım deyince artık o insan, Resulullah Efendimiz'in bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, kim la ilahe illallah derse fakat asama minni dimâehum ve envâlehum illa bihakkil hisab. Bir insan la ilahe illallah derse benden malını, canını korumuştur. Ama gerçekten bunu kabul ederek mi söylemiştir, yoksa herhangi bir korkudan mı söylemiştir? Onun iç yüzünü bilen Allah'tır. Bunun da hesabını soracak olan Allah'tır. Evet, bunun için burada iman ettik demeyin, teslim olduk demeyin, değil. Teslim olmak ayrıca nedir? Böyle ben müminim diyen insan artık kendisinin malını, canını korumuştur. Bununla beraber ne yapması gerekir? Eğer Allah'a gerçek iman etmişse gizli açık, gece gündüz her zaman her yerde Allah'ın emirlerine uyması, yasaklarından sakınması lazım. Eğer böyle yapmıyor da sadece Müslümanların arasında ben de Müslümanım diye Müslümanlar bana Müslüman desin, Müslüman muamelesi yapsın diye böyle yapıyorsa o zaman sadece dünyada hesabını, nasibini alır, ahirete nasipsiz kalır ki böyle bir iman Allah katında makbul bir iman değildir. Bundan dolayı iman ettik demeyin, teslim olduk deyin buyuruyor. Çünkü bir insan ben müminim, Müslümanım dediği andan itibaren kalkıp da bir başkasının sen Müslüman değilsin deme hakkı yetkisi yoktur. Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki, sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, bir insan bir başka insana kafir dese, eğer kafir denilen insanda kafirlik vasfı yoksa diyen insana döner. Onun için kişi dilini muhafaza etmesi lazım. Bir şey konuşurken konuştuğum şeyin doğruluğu yanlışlığını hesabını yapıp beni nereye götürür o düşünceyle hareket etmesi gerekir. Evet. <clears throat> وَلَمَّا يَدْخُلْ الْاِيمَانُ ف۪ي قُلُوبِكُمْ. Eğer kalplerine iman yerleşmiş olsaydı o zaman ne olurdu?
Böyle bu vaziyette söylemezlerdi. Yani bir insan ben de müminim deyip de bir başkasının başına kakamaz mümin olmasını, Müslüman olmasını. Ve in tuti'ullaha ve rasulehu la yelitkum min a'malikum şey'a. Kim Allah ve Resulüne gerçekten iman eder, inanır, güvenir ve teslim olursa Allah hiç kimsenin güzel amelini boşa çıkarmaz. O güzel amelinin karşılığını Allah tam olarak kuluna verir. Hiçbir noksanlık yapmaz. İnnallâhe gafurur rahim. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Aynı zamanda ikramı da, ihsanı da, iyiliği de sonsuzdur. Bundan dolayı hiçbir insanın bir başka insana kendisinin mümin olduğunu, Müslüman olduğunu kimsenin başına kalkma yetkisi, hakkı yoktur. İman ettiysen kendine ettin. İman etmediysen kendine etmedin. Bunun içinde imanımız kalp çünkü çok önemli. Kalp tasdik merkezidir. Eğer kişi kalbiyle gerçekten Allah'a imanı ve güveni tasdik etmişse o zaman gerçekten Allah katında mümin kabul eder Cenab-ı Hak. Ama kalb ile tasdik etmemiş, diliyle sadece söylemişse o zaman o kalb ile tasdik olmadığı müddetçe Allah katında bir değeri olmaz. Müminler arasında bir değeri olabilir. Müminler ona mümin muamelesi yapar. Ne gibi? Bir Müslümanla evlendirilebilir. Öldüğü zaman cenazesi kılınır. Efendim öldüğü zaman Müslüman mezarlığına defin yapılır. Ama Allah katında makbul olabilmesi için kalbiyle de iman tasdikini yapmış olması gerekir. Olmazsa Allah tasdik etmedikten sonra insanlar olarak biz ne yaparız? Aksi ispat olmadığı müddetçe müminliğini kabul ederiz. Ama eğer bir insanın küfrü açıksa, yani Allah'a düşmanlığı, Allah'ın kitabına, dinine düşmanlığı açıksa, ben de her gün ben müminim dese de bir değeri olmaz. Bunun için başka ayeti kerimede hepiniz biliyorsunuz, zaman zaman hatırlattığım bir ayeti kerime. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, eğer babalarınız, ana evlatlarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, malınız, mülkünüz, servetiniz Allah'tan daha değerli kabul ediyorsanız, o zaman Allah hakkınızda takdir etmiş olduğu, yazdığı emri bekleyin. Yani kıyameti bekleyin. Hesabınız ağır olacaktır. Allah hepimize mümince yaşamayı nasip eylesin.
İnnemel mü'minûnellezîne âmenû billahi ve rasûlih. Kim Allah ve Resulüne iman ederse, sümme lem yertâbû, sonra da hiçbir tereddüde, şüpheye mahal vermezden, hiçbir tereddüt etmezse, ve câhedû bi envâlihim ve enfusihim fî sebîlillah. Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihad edenler var ya, ulaike humus sâdikûn. Allah katında gerçek doğru olanlar onlardır. Sıddık, Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'a Sıddık lakabı verilmiştir. Neden? Çokça tasdik ettiğinden dolayı. Biliyorsunuz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke-i Mükerreme'deyken Miraç gecesinde miraca çıkmış, dönmüş, sonra ashabına anlatmış. Bunu ashabından dinleyenler olduğu gibi müşrikler de dinlemiş. Müşrikler alay etmeye başlamış. Adama bak, gecenin belli bir kısmında Mescid-i Aksa'ya gitmiş, semalara çıkmış, şöyle olmuş, böyle olmuş, tekrar gelmiş. Hiç olacak bir şey mi, akıl kabul eder mi diyorlar. Bunun için Hazreti Ebubekir Sıddık da radıyallahu anh, Peygamberimiz de henüz bu olaydan sonra gece vuku bulmuş ya, bu olaydan sonra karşılaştığı yok. Müşrikler hemen karşılıyor Ebubekir Sıddık'ı. Senin arkadaşın bugün de ta Mescid-i Aksa'ya, semalara çıktığını söylüyor. Bu da mı doğru diyorlar. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh diyor ki, eğer bu anlattığınızı o, yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam anlatıyorsa, o söylüyorsa ve bundan dahasını söylüyorsa, o dahasına da bu dediklerinize de inandım, tasdik ettim çünkü yalan söylemez. Bunun için bu tasdikinden dolayı Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh Sıddık lakabı verilmiştir. Bunun için bu ayeti kerimede de gerçek müminler şunlardır. Allah'a ve Resulüne gerçekten iman eder bir. Sümme lem yertabu. Bunda da zerre kadar şüphe etmezler. Ve cahedû bi envâlihim ve enfusihim fî sebîlillah. Mallarıyla, canlarıyla Allah yolunda cihad ederler. Ulaike humus sâdikûn. Gerçek, doğru olan, sıddık olanlar bunlardır. Bu cihad derken de elbette ki savaş cihadın en önemli bölümüdür, kısmıdır. Ama bunun haricinde nerede, ne zaman Allah için ne konuşulması, ne yapılması, ne tepki gösterilmesi gerekiyorsa o tepkiyi göstermek de cihadın çeşitlerinden birisidir. Bunun için ayeti kerimede Allahu Teala buyuruyor ki: Bir yere vardınız. Orada eğer Allah'ın diniyle, kitabıyla, İslam ile, Müslümanlarla alay ediliyorsa o zaman فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ. Orada bulunan insanlar o konuşmalarını vazgeçinceye kadar, başka bir konuya geçinceye kadar onların yanında oturmayın. Onların yanında oturmak onları tasdik etmektir. Onun için فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ, onlarla beraber oturmayın. Ne zamana kadar? Hatta yahudu fi hadisin gayri. Onlar sözlerini başka şeye çevirene kadar yanlarında oturmayın. Allah böyle buyuruyor. Eğer oturmaya devam ederseniz ne olur? İnnekum izen misluhum. Oturmaya devam ederseniz onların o konuşmalarını tasdik mahiyetinde orada bulunursanız, durursanız o zaman siz de onlarla beraber olursunuz. En azından yapmanız gereken nedir? Tepki. Biliyorsunuz bir mümin bir münkerle, yani Allah'ın dininin yasak kıldığı bir işle karşılaşınca gücü yetiyorsa o işten insanları o yanlıştan vazgeçirmesi, eliyle vazgeçirmesi. Buna gücü yetmiyorsa diliyle söyleyip vazgeçirmesi, buna da gücü yetmiyorsa en azından kalbiyle buğz etmesi gerekir ki kalbiyle buğz etmek imanın en zayıf derecesidir. Bunun için mümin buna da dikkat etmelidir. Evet, kul etuallimûnallâhe bidînikum vallahu ya'lemu mâ fis-semâvâti ve mâ fil ard. De ki, siz dininizi Allah'a mı öğretiyorsunuz? Halbuki Allah dinin sahibidir. Kul etuallimûnallâhe bidînikum vallahu ya'lemu mâ fis-semâvâti ve mâ fil ard. Göklerin ve yerin sahibi de Allah'tır. Göklerde ve yerlerde olan her şeyin sahibi de Allah'tır. Durum böyleyken siz dininizi Allah'a mı öğretiyorsunuz? Dinin sahibi asıl Allah. Bunun için toplum içinde bazı insanlar bana göre böyle olmalı. Öbürü bana göre de şöyle olmalı. Bir başkası bana göre de böyle olmalı. Böylece sanki Allah'a din öğretecekler. Bunu bakın, bunu böyle bilim insanlarından da bazılarının ağzından çıkabiliyor. Ya Allah böyle böyle Kur'an-ı Kerim'de zikrediliyor ama yani bu böyle böyledir, böyle olabilir. Böyle olabilir diye bir şey yok. Allah ne dediyse Allah'ın dediği vaziyette kabul etmek, tasdik etmek imanın esasıdır. Efendim tefsir kitaplarında tefsirler ne yapıyor? Yorumlar bazı. Kelimenin aynı manasıyla verilmişse o başka. Tercemesi vesaire, onda hiçbir şey tereddüt yok. Ama öbür taraftan tefsirlerde efendim uzunca anlatılır. Bunlar yorumlardır.
Başta Allahu Teala ne dediyse odur. O tefsirler, yorumlar olmamalı mı? Olmalı. Niçin? Daha güzel anlaşılması için. Ancak merkezden kayılacak olursa, o ayette kastedilen neyse, onun haricinde bana göre böyle, bana göre şöyle deyip de yorum yapılacak olursa yanlış olanlar bunlardır. Evet, vallahu bi kulli şeyin alim. Muhakkak ki Allah her şeyi bilen, her şeyi hakkıyla bilendir. Şimdi bunun peşinden yemunnûne aleyke eneslemu. Peygamber Efendimiz'e gelip gene bir kısım Arabiler Müslüman olduklarını Resulullah Efendimiz'in başına kalkmaya çalıştılar. Efendim bak biz Müslümanız, Müslüman olduğumuz için bu sıkıntılar başımıza geliyor. Bugün de yeryüzünde Müslümanlar sıkıntılar çekiyor. Müslümanlar sıkıntılar çektiği gibi Cenab-ı Hak başka ayette buyuruyor ki, siz bir kısım sıkıntılar çekiyorsanız karşınızdakiler de sıkıntı çekiyor. Bir savaş meydanında siz sıkıntı çekiyorsanız karşıdakiler de aynı sıkıntıları çekiyor. Ama sizinle onlar arasında bir fark vardır. Nedir? Siz Allah'ın rahmetini ümit etmektesiniz, cennetini ümit etmektesiniz. Bunun için sizinle onların arasındaki fark budur. İman etmeyenler ise cennette, cennet için bir çıkarları yok. Bir mümin ölecek olursa mümin olduğu halde şehittir ki Allah katında şehitler de peygamberlerden sonra en yüce, en yüksek makamda, mertebededirler. Bunun için ayeti kerimede yemunnûne aleyke eneslemu, Müslüman olduklarını senin başına kakıyorlar. Bak işte Müslüman olduğumuz için böyle sıkıntılar yaşadık. Mekke-i Mükerreme'de aynı vaziyette o vardı. Ama Mekke-i Mükerreme'de özellikle efendim köleler, cariyeler duyar duymaz İslam'ı kabul ediyordu. Çünkü İslam insanlara eşit insan muamelesi görüyordu. Herkesin hukuku, hakkı eşitti. Herkes aynı adalet duygusu içerisinde eşit muameleye tabi tutulduklarından dolayı ayrıca insanlar içerisinde asıl olan hürriyettir. Esaret veya kölelik kısmi veya nispi olan şeylerdir, sonradan olan şeylerdir. Bir de efendim esir olarak devamlı tutulması da insanların caiz değildir. Ya para karşılığında ya da para vermezden karşılıksız olarak serbest bırakılmaları gerekir.
Evet. يَمُنُّونَ عَلَيْكَ اَنْ أَسْلَمُوا قُلْ لَا تَمُنُّوا عَلَيَّ إِسْلَامَكُمْ. De ki ey insanlar, Müslüman olduğunuzu benim başıma kalkmayın. Müslüman olduysanız kendinize oldunuz. Niye? Çünkü Allah herkesin inancını da biliyor, amelini de biliyor. Dolayısıyla Allah herkesin inancına göre, imanına göre karşılığını verecektir. İman eden kendisi için iman etmiş olur. İman etmeyen kendisi için iman etmemiş olur. Bundan dolayı mümin imanını muhafaza etmeye gayret etmelidir. يَمُنُّونَ عَلَيْكَ أَنْ أَسْلَمُوا قُلْ لَا تَمُنُّوا عَلَيَّ إِسْلَامَكُمْ بَلِ اللّٰهُ يَمُنُّ عَلَيْكُمْ اَنْ هَدَاكُمْ لِلْاِيمَانِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Eğer bilirseniz, sözünüzde doğruysanız şunu çok iyi bilin. Eğer bir başa kalkması gereken varsa o da Allah'tır. Neden? Allah sizi hidayete erdirdi. Razı olduğu yola iletti. Razı olduğu kullardan kıldı. Bunun için eğer başa kalkılması, minnet edilmesi gereken bir durum varsa, minnet edecek birisi de varsa Allah minnet etmesi lazımdır. Neden? Çünkü ayette buyuruyor. Belillahu yemunnu aleykum en hedâkum lil imani. İman ile sizi şereflendirdiğinden dolayı eğer başınıza kalkacak efendim bir sitemde bulunması gereken varsa o da Allah olması lazımdır. Ama Allah da kullarından hiçbirisine öyle bir sitemde bulunmuyor. Herkesi hür iradesinde serbest bırakıp isteyen mümin, isteyen kafir, isteyen müşrik, isteyen münafık olur diye açıkça meydanı serbest bırakmıştır. Ama gene ayeti kerimede ey kullarım, hür iradenizde sizi serbest bırakıyorum ama وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْرِ. Allah hiçbir kulunun kafir olmasına asla rıza göstermez talimatında vermiştir. Evet, in kuntum sadikin, eğer sözünüzde doğruysanız iyi düşünün, iyi bilin, kimin minnet etmesi gerektiğini düşünün. Allah minnet etmiyor, sizi yediriyor, içiriyor, rızıklandırıyor, hidayete erdiriyor. Allah minnet etmiyor da siz Müslüman olduğunuz için öyle minnet mi edeceksiniz? Hatta Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün buyurur ki, size ne oluyor ki ey müminler? Bu kadar ufacık tefecik sıkıntılara sabredemiyorsunuz. Sizden önceki ümmetlerden bir kişi mümin olduğu için huzura getirilip beline kadar toprağa gömülüp demir testereyi başının üstüne koyup Başından aşağıya sağ taraf bir tarafa, sol taraf bir tarafa düşecek vaziyette iki parça ettiler de o mümini imanından vazgeçiremediler. Gene bir mümini huzura getirip sırf mümin olduğu için ona işkence yapmak üzere demir taraklarla, hani saçımızı tarıyoruz ya, demir taraklarla etini, vücudunu, sinirini, damarını hepsini taradılar. Böyle işkence yaptılar ama imanından vazgeçiremediler. Size ne oluyor buyuruyor. Bunun neticesinde buyuruyor ki öyle güvenli zaman olacak ki San'a'dan Hadramut'a kadar kişi binitiyle gidecek, Allah'tan başka hiç kimseden bir korkusu olmayacak. Bu devrin Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde olduğu rivayet edilir. İnne Allâhe ya'lemu gaybes semâvâti vel ard. Ey insanlar! Göklerin ve yerlerin gaybını ancak Allah bilir. Allah'ın bilgisinin haricinde hiçbir şey yoktur. Vallahu basirun bima ta'melun. Allah yaptığınız bütün işleri hakkıyla görmektedir. Bunun için gören Allah, bilen Allah. Bugün yeryüzünde her birimiz sabah kahvaltısını yaparken o Gazze'deki Müslümanların, o yavruların aç ve susuz kalmaları, ağlamaları, sızlamaları hangimizin, hangi vicdan sahibinin vicdanını sızlatmadı, sızlatmıyor? Mümkün mü? Akşam yatağınıza yattığınız zaman efendim sıcak yatakta, yün yatakta sağan dön, solan dön uyuyamıyorum. Bir de oradaki o zavallı insanları, onurlu, zavallı derken böyle merhametsizliğe uğratıldığı için zavallı diyorum. Yoksa onurlu, gururlu, şerefli şahsiyetleri, müminleri düşündüğün zaman çocukları bile, o kadınlar çocuğun elinden tutmuş, biri kucağında, biri sırtında, buna rağmen Allah'a sığınıyor. Bak buna rağmen ayrıca dahası bak efendim Siyonist müminler içerisinde, o Gazze'li Müslümanlar içerisinde ajan tutmaya çalıştı. 5 milyar dolar verme karşılığında bile neredeler bunlar diye bir tane ajan bulamadı. Bir tane ajan bulamadı. Ama Lübnan'da buldu mu? Buldu. Efendim başka yerlerde buluyor mu? Buluyor. Fakat Gazze'de bir tane bulamadı. Neden? Müminin onuru dünya ve dünyanın hepsinden önemlidir. Allah'ım sen mazlumlara yardım eyle.
Ya Rabbi, Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle. Müslümanlara o görünür görünmez ordularınla yardım eyle. Muzafferiyetler ihsan eyle. Bizi de affeyle ya Rabbi. Hakkıyla görevimizi yapamadık, yapamıyoruz. Bizi de affeyle. Ülkemizi, milletimizi, vatanımızı bütün afatlardan muhafaza eyle. Teröristlerden, terörden muhafaza eyle. Hainlerden muhafaza eyle. Terörün bitmesinden rahatsız olanlara hidayetleri mukadderse hidayet nasip eyle. Yoksa kahreyle. Siyonistlerin ağzıyla konuşturtma ya Rabbi. Amin. Lillahil Fatiha.